Bu görev kapsamında bizler depremin ilk gününden beri Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu organizasyon neticesinde çadır alanlarında gönüllü olarak görev almaktayız. Çukurova ilçesi Özel Gündoğdu Okulları bahçesinde kurulmuş olan AFAD çadırlarında kendimize psikososyal destek çadırımızı oluşturduk ve burada her gün sabah dokuz, öğlen on altı on yedi sıralarında burada görev yapmaktayız. Bu çadır bölgesinde öncelikli olarak yetişkinlerin güvenlik ihtiyaçlarını, beslenme, barınma ihtiyaçlarını giderdikten sonra onların problemlerini dinlemek, depremle ilgili kaygılarını azaltmak ve güvenli bir geleceğe bakış, bakmalarını sağlamak üzere çalışmalar yapıyoruz. Ve yine çocuklarımızın bu depremin olumsuz etkilerini gidermek üzere onlara da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu destek, psikososyal destek programı kapsamında doğal afetlerin zararlarını, çocuklar üzerindeki olumsuz etkilerini gidermek ve onları daha güçlü kılmak için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Öncelikli olarak çocuklarımızla e, temas kurmak anlamında çocuklarımızı oynayarak, kaynaştırarak e, bir araya getirdik ve onlarla bahçede bahçe oyunları ve e, masalar oluşturarak bu masalarda çocuklarımıza çeşitli oyuncaklarla oynatma ve kendilerini ifade edecek resimler çizmelerini e, sağladık ve bu, bu şekilde kendilerine anlatmalarına yardımcı olduk. Ve yine kurmuş olduğumuz çadırda çocuklarımız da yine bizim Özel Eğitim Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün Doğal Afetler kitabında yer alan güçlendirici etkinliklerden olan Doğal Afetler etkinliği ile ilgili çocuklarımızla çadırda önce bir ısınma etkinliği yapıyor. Çocuklarımızın kaynaşmasını sağlıyoruz. Akabinde e, güçlendirici etkinliklerimizi çocuklarımızla paylaşıyoruz. Bu paylaşımda çocuklarımızı dinliyoruz. Sonra bu paylaşımla ilgili çocuklarımızın bir resim çalışmasını, resimle bu paylaşımı anlatmalarını sağlıyoruz. Ve çocuklar kendilerini resimle ifade ediyorlar. Resimde ne çizdiklerini özellikle izlemeye çalışıyoruz. Ve burada yakaladığımız ipuçlarıyla çocuklarımızla birebir görüşmeler yapıyoruz. Ve sonra çocuklarımızı bu yaptıkları çalışmalar neticesinde küçük ödüllerle de motive etmeye çalışıyoruz ve bu doğal afetin olumsuz etkilerinden kurtulmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yaklaşık bir haftadır yapmış olduğumuz görevi sevinçle, onurla e, ve faydalı olmanın ümidiyle devam ettiriyoruz. Bu deprem geniş bir coğrafyayı, yaklaşık on ilimizi olumsuz bir şekilde etkiledi.
Bu etkilerden ülkece, milletçe tez zamanda kurtulmayı ümit ediyoruz. Çok büyük bir doğal afet yaşamış olduk. Hem ekonomik hayatımız, hem sosyal hayatımız, hem aile hayatımız, hem bireysel hayatımız çok büyük boyutta olumsuz şekilde etkilendi. Umarım bu etkileri tez zamanda atlatırız diye düşünüyorum. Tüm insanlarımıza, tüm ülkemize, milletimize geçmiş olsun dilekleriyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.